Merhaba herkese. Bildiğiniz üzere Rise Online indirmeye açıldı. Alfa testleri yakın zamanda yapılacak. Aslında bugün yapılacaktı ama Epic Games hile önleme sistemi olan Easy Anti-Cheat ile ilgili olan sıkıntılardan dolayı biraz ertelendi ama indirmeye açıldı. İndirip yükleyebiliyorsunuz. Ben şimdi Rise Online'a nasıl kayıt olacağınızı, Alfa'ya nasıl gireceğinizi ve oyunu nasıl indireceğinizi anlatmak istiyorum. Alfa'ya kayıt ve siteye kayıt aynı sistemden yapılıyor. Yani siteye bir kez kayıt olduğunuz zaman riseonlineworld.com/register adresinden bir kere kayıt olduğunuz zaman oyuna girebiliyorsunuz. İsim, soy isim yazdınız, kullanıcı adını yazdınız, e-posta adresi yazıyorsunuz ki yazamıyorum. Bir şifre belirlemeniz gerekiyor. Bir doğrulaması var mı bilmiyorum ama ben küçük büyük harf ve noktalama işareti kullanıyorum. Telefon numaranızı yazdıktan sonra, ki ben göstermeden yazacağım şimdi. Kullanıcı sözleşmesi, gizlilik politikası ve açık rıza dijital iletişim metnini okuduğunuzu kabul etmeniz gerekiyor. Tıklayarak okuyabilirsiniz. Kişisel verilerin korunması ve işlenmesine dair sözleşme ve aydınlatma metnini de aynı şekilde okumanız ve kabul etmeniz gerekiyor. Ben daha öncesinde okudum zaten. Ama siz yine okuyabilirsiniz. Zaten standart şeyler. Yeni hesap oluştur diyoruz. Ve bize doğrulama için bir mail gönderiyor. Ben bunu yan ekrandan şimdi onaylayacağım. İşte üyeliğiniz başarılı şekilde oluşturuldu. Son bir adım kaldı diyor. Bağlantıyı kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Onaylanmıştır. Bundan sonra hesaba giriş yapabiliyoruz. Kullanıcı adımız Elrik'ti. Şifremiz az önce yazdık. Beni hatırla diyebiliriz kendi bilgisayarımız. Gerçi ben gizli sekmedeyim ama olsun. Robot değilim dedikten sonra hesabıma giriş yap diyoruz. Umarım kişisel bilgilerimi göstermez.
Tamam, göstermiyor. İki adımlı doğrulama yapmamız gerekiyor. Bunun için iki yol var. İsterseniz QR kod ile telefondan yapabiliyorsunuz. İsterseniz e-posta. Gerçi e-posta zorunlu hale gelmiş sanırım. Yok, hayır, tamam, sıkıntı yok. Android için Authy ya da Google Authenticator, iOS için de Authy indirerek şurada bize vereceği QR kodu girmemiz gerekiyor ki şu an QR kod veremiyor bana. Neden veremiyor? Sanırım bir yoğunluk var sistemde. Heh, şu an verdi. Uygulamayı açtıktan sonra sol altta bulunan artı butonu, yani en azından benim için şu an sol altta bulunan artı butonuna basarak QR okutmamız gerekiyor. Daha sonra bize bir kod verecek 6 haneli ve buraya yazdıktan sonra kodu kurulumu gerçekleştir diyeceğiz. Bu adımları yaptıktan sonra oyuna girişte de yine bu iki adımlı doğrulama kodunu bizden isteyecek. Siteye kayıt olur olmaz alfaya kayıt olmuş oluyorsunuz. Buraya muhtemelen bir menü eklenerek alfa key'i kazanıp kazanmadığınızı size gösterecekler. Oyuna girelim. Oyuna girmeden önce de hatta Mergen'in bizimle paylaştığı Glory of the Kingdom haritasına bir göz atalım. 16'ya 16 bir savaş arenası, izleyicilerin olduğu bölümlerin ve işte birçok detayın bulunduğu iki görsel paylaştı bizimle. Bu görseller Discord'da da var. Discord'dan da bakabiliyorsunuz. Ben kolaylık olsun diye indirdim. Hikayesi de şu şekildeymiş. Glory of the Kingdom Amfitiyatrosu bugüne kadar Arvat'ta inşa edilmiş en büyük savaş arenasıdır. Bu yapı eski Kral Anton zamanında inşa edilmiştir. Anton belirli zaman aralıklarıyla düzenlediği savaş etkinliklerinde her iki ırkın en güçlü savaşçılarını bir araya getirerek izleyiciler için görsel bir şölen oluştururdu. Yani 16'ya 16 bir savaş haritası bu şekilde tasarlanmış. Birçok detay görebiliyoruz. Bu şekilde. Oyuna girelim. Bir de sinematiği falan var girişi. Onu da beraber izlemiş oluruz. Biraz donma yapıyor ama bu donma benimle mi alakalı bilmiyorum. Ha, bu arada launcher'ı da görmüş olalım. Muhtemelen bu dosya sıkıntısı yaşıyorsak onu kontrol etmek için bir verification koymuşlar. Web site ve forum için linkler koymuşlar. Patch notlarımız burada görülecek. Son haberler burada görünecek şekilde. Eyvah eyvah, hata aldık. Tam tıklamadan şey yaparız. Up to date zaten şu an. Ben zaten indirdim ve güncellemelerini yaptım. Oyunu indirmek için de onu göstermedim. Yine riseonlineworld.com'a giriyoruz. Ufak bir Motosiklet doğrulama işlemi çok fazla mı var, bana mı öyle geldi? 2, 3, 4, şurada motosiklet diyebiliriz. Girdikten sonra direkt sağ üstte oyunu indir var. Oyunu indirde şu an hangi linke yönlendirecek bizi bir bakalım. Bakmayalım ya da. Tümünü göster dedikten sonra download 1.Rise Online World'den indiriyor. Bunu isterseniz download 2 yaparak diğer sunucudan indirebiliyorsunuz. Forumda bu linkler var. 1 ve 2 şeklinde iki sunucu var. Şu an 1 bayağı yavaş. Yani bu hız benim için çok yavaş. 2'den muhtemelen daha hızlı indirebiliriz. Adres kopyala diyelim. Yapıştıralım. 2 diyoruz. İndir diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arada 10 kat bir fark var. İkinci sunucu gayet iyi. İkinci sunucuyu deneyebilirsiniz. Tabii siz bu videoyu izleyene kadar birinci sunucu da kendine gelmiş olabilir tekrardan. Client bu şekilde, launcher bu şekilde. Play diyoruz. Videomuzu da izleyelim bu sırada. Anti-cheat'in lisansı geldikten sonra zaten alfaya giriş yapabileceğiz. Anti-cheat.
Evet, uzun ve biraz gürültülü bir giriş intro olmuş. Bu kadar gürültü benden mi kaynaklı bilmiyorum ama yani yine de olmaması gerekiyor bence. Burası giriş ekranı. Şurada FPS display var. Şu an 144 FPS 6 ms tarzı bir değer veriyor bana, sağ tarafta görebilirsiniz. Enter your ID. Ocholiba. Şimdi two factor kodu ben mobil uygulamam üzerinden ediniyorum. Zaten dakikada bir değişen bir kod olduğu için çok önemli değil görünse de derken sağ üstte alfa test için seçilmediniz. Sizin hesabınız alfa test için seçilmedi şeklinde bir uyarı çıkıyor. Alfa girişleri buradan da kontrol edebileceğiz ama bu uyarı zaten web sitesindeki profil sekmemize de eklenecek aynı zamanda. Bunu zaten söylediler. Launcher'ımızda neler var? Burada web siteye gönderen bir buton var. Burada şifremi unuttum butonu ve kayıt ol butonu var. Yani kayıt ol diyerek buradan direkt kayıt olabiliyorsunuz hiç siteye gitmeden. Tamamen sizin elinizde olan bir şey. Görüntüm gelecek mi? Geldi. Ayarlar kısmında neler var? Burada ses ayarları var. İşte %5, %72 bütün sesleri kısmı. Sadece müzikler, sadece sesler, sadece efektler, sadece ambiyans ya da sadece arayüz seslerini de kısabiliyorsunuz. Video tarafında burada resolution çözünürlük var. 2715'e 1527'ye kadar gösteriyor. 1920 1080 kalsın. Mesela Windows full screen yaparsak alt tab yaptığımız zaman görüntü gitmeyecektir. Windows'da zaten pencere modu. Burada çok düşük, düşük, orta, yüksek, çok yüksek ve epic ayarlar var. Epic seçelim. Epic seçince her şeyi yükseltiyor sanırım burada. Mesela bu high, mid, low texture'lar epic olsun. Ne olduğunu bilmediğim, muhtemelen ekrandaki renkleri değiştirecek olan ayarlar var burada. Bu arada kaydetmediğim sürece ayarları uygulamıyor zaten. Dikey senkronizasyon da var. Bu ayarlar görüntü için. Epic'te hala aynı FPS değerini almaya devam ediyoruz. Bir şey değişmedi en azından benim açımdan.
Kameranın yatay eksende ve dikey eksendeki sensitivity, hassasiyetini ayarlayabiliyormuşuz. Bunlar muhtemelen mouse'la kamerayı döndürürken hızlı yavaş dönüşleri sağlayacak. Invert kamera ve invert kamera, bunlar da yatay eksende ve dikey eksende kamerayı diğer tarafa, yani ben normalde sağa çektiğim zaman görüntü sağa dönüyorsa bunu işaretlediğim zaman ben sağa çektiğimde görüntü sola dönecek şeklinde olacak. Dikey yukarı aşağı kamera açısını kilitleme koymuşlar. Ayarlarda işte ileri geri sol sağ için WASD ya da L-stick oyun kolu için ayar koymuşlar. İsterseniz değiştirebiliyorsunuz. Ben mesela şu an başka bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama beni dinlemiyor. Değiştiremiyormuşuz. Default da çalışmıyor. Ufak bir sıkıntı olabilir. Bunlar düzelir muhtemelen. W'miz geri gelsin en azından. WASD Spacebar'la zıplayıp sol shift'le koşabiliyoruz. Sağa sola yukarı aşağı bakmak için mouse kullanıyoruz. UI için herhangi bir buton konulmamış istersek. Ya bunların hepsini değiştirebileceğiz. Mesela Z ile karakter seçip, yani hedef seçip hedefe R ile atak yapabiliyormuşuz. Bu malum oyundakilerin ZR dediği combo herhalde buradan geliyor. Skill bar'daki 1'den 10'a kadar olan skill'lere yine üst taraftaki 1'den 0 atamışlar. 8 farklı skill bar ayarlamışlar. Yani 8 çarpı 10 80 skill'e kadar bir alan sağlamışlar. Tabi aynı skill'leri birden fazla sayfaya koyabileceğiz muhtemelen. En azından alfa ön gösterimde öyleydi. Inventory, skill, karakter ve büyük map, büyük harita için butonlar zaten neredeyse bütün oyunlarda sabit. I, K, U ve M. Yüzerken yukarı aşağı muhtemelen dalmak ve suyun altındayken yüzeye çıkmak için tuşlar atayabileceğiz. En yakın NPC'yi seçmek için de B harfine basıyormuşuz. Muhtemelen demirciye gidince ya da hancıya gidince rahat konuşabilmek için. Oyun ayarlarında da DPI scale, bu mouse'un DPI'dir muhtemelen, hızını ayarlamak için sağ sol yukarı aşağı, işte ekranda gördüğümüz imlecin hızını ayarlamak için scale koymuşlar ama herhangi bir değer yazmadığı için sağında solunda şu an anlayamıyorum. Türkçe'de seçeneği var ama hiçbir işe yaramıyor şu an için. Zaten alfada sadece İngilizce olacağı söylenmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış bilgi vermek istemem ama bir sürpriz olmazsa sadece İngilizce oynayacağız alfayı. Tekrar deneyelim. Evet, giremiyoruz. Rise Online bu şekilde.
Dediğim gibi oyunu indirip yükleyebiliyorsunuz ama şu an için oyuna giriş mümkün değil. 16'ya 16 haritayı alfa özlüğü için Mergen bizimle paylaştı. Kayıt olduğunuz an alfaya girme şansınız bulunuyor. Sadece alfanın ilk günü, yani diyelim ki alfa 27'sinde açılacak dediler. 27'sinde Şubat ayında zaten kayıt olmuş olan ve 30 Ağustos'taki çekilişte alfa key kazanmış olan kişiler oyuna girecek. Daha sonrasında sunucu kapasitesi yüksek, 1500 kişi civarı ilk gün girse bile ikinci gün, üçüncü gün almaya devam edecekler. Hatta belki bir gün içinde 4 farklı grup alıp böyle 6000 kişiyi birden oyuna falan sokacaklar. Bunlar bilinmiyor. Kendileri de net olarak açıklamıyorlar. Muhtemelen sunucunun zorlandığını gördükçe sunucuya ayarlar yapıp içeriye insan almak istiyorlar. Yani en geç 2-3 gün içerisinde muhtemelen kayıt olan herkes oyuna girecektir. Bu videomuz bu kadar. Herkese teşekkürler.